Gençler merhabalar. Günün problemlerinde iki tane çok güzel soru çözeceğiz. Sorularımız Barış Yayınları'na ait olacak. Yine pratik çözümler sizlere yapmaya çalışacağım. Şimdi birinci sorumuzu zaman kaybetmeden okuyalım. Bir çift yurt dışı gezilerinde hatıra olarak aldıkları magnetleri buzdolaplarına yapıştırmış ve gittikleri yılları magnetlerin yanına not olarak arkadaşlar zaten bize buzdolabının üstünde göstermiş. Şimdi Roma'ya ailecek gittiklerinde çocuk sahibi olmayan bu çiftin yaş ortalaması yirmi yedi iken Paris'e ailecek gittiklerinde yaş ortalamaları yirmi iki olmuş. Londra'ya gidince de yaş ortalaması değişmemiş. Bu ailenin çocuklarındaki yaş farkını bizden soruyor arkadaşlar. İki tane çocuğunun da olduğunu belirtmiş. E hocam ne yapacağız? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Benim kendi kitabımda zaten yazdığım soruya paralel bir soru yazılmış. Şimdi şöyle bir şey. iki bin dokuz yılında bakın iki kişiler, çocukları yok. Yaşları ortalaması yirmi yedi ise iki kişinin yaşları ortalaması yirmi yedi ise yaşları toplamı da bunun iki katı olan elli dörttür. Yani ortalamayı şöyle gösteriyoruz. Toplam bölü kişi sayısı. Yani buradan toplamın elli dört olduğunu söyleyebiliriz iki bin dokuzda. Şimdi devam edelim. Ne diyor? iki bin on dörtte dikkat ederseniz Paris'e gidilmiş ve yaş ortalaması yirmi iki olmuş. Şimdi geliyorum iki bin on dört yılına. Şimdi kaç yıl geçti arkadaşlar? Bakın beş yıl geçti. İki kişinin yaşı, yani bu evli çiftin yaşı on artacaktır toplamda. Yani erkeğin de beş, kadının da beş, toplamda on artacak. Bu durumda yaşlarının toplamının altmış dört olmasını bekliyorum. Ama bu durumda ortalama yirmi iki olmuş. Ortalama yirmi iki ise arkadaşlar bakın toplam altmış dört de olmaz. Demek ki bu arada bir çocuk doğdu. Şimdi üç kişi oldular yani. yirmi iki üç ile çarptık. Yani yaşları toplamının altmış altı olması gerekir bu üç kişinin. E, anne ile babanın altmış dört olduğunu bulduk. Demek ki çocuk iki yaşında. Bu durumda da arkadaşlar iki bin dokuzdan iki bin dokuz ile iki bin on dört arasında çocuk doğmuş ve iki bin on dört yılında bu çocuk arkadaşlar iki yaşında olmuş. E bu da hemen bize şunu söyler arkadaşlar. Bu çocuk iki bin on iki doğumlu olsun ki çocuğun yaşı da iki olmuş olsun ve toplamda altmış altı olsun. Burayı yakaladık. Şimdi devam edelim.
Nereye geldik? iki bin yirmiye. iki bin yirmiye geldik. Bu defa arkadaşlar bunların yaşları toplamı altmış altı ve üç kişiler. iki evli çift bir de çocuk. Şimdi altı yıl geçiyor. altı yıl bu üçünün her biri altı artar. Toplam on sekiz artar. altmış altıya on sekiz eklersek seksen dört olur. Ama yaş ortalaması değişmemiş diyor. Arkadaşlar yaş ortalaması değişmemiş. Değişmediğine göre demek ki bu arada da bir çocuk doğmuş. Yani bunlar dört kişi olmuşlar. Ortalama yirmi iki idi. Yine yirmi iki olmak zorunda. Yani yaşlarının toplamının seksen sekiz olması gerekir. Oysa anne, baba ve ilk çocuğu seksen dört bulduk. Demek ki arkadaşlar bu geriye kalan dört ikinci doğan çocuğun yaşıdır. iki bin yirmi yılında bu çocuk dört yaşındaysa dört yıl geriye gidersek çocuk iki bin on altı doğumludur. İlk çocuk da iki bin on iki doğumluydu. Çocukların yaş farkının da dört olduğunu, cevabın B olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, oldukça güzel bir soru. Sizler nasıl düşündünüz? Sizce soru nasıl bir tarzdı? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bir sonraki sorunun çözümüne geçelim. Evet. Ahmet mezuniyet kutlamasına otuz altı arkadaşını davet ediyor. Ahmet davet ettiği arkadaşlarından kendisi hariç bir kısmına iki, bir kısmına üç ve arkadaşlar yarısına da dört adet meyve suyu verecek biçimde ve meyve suları da artmayacak kadar sipariş veriyor. Şimdi yarısı dediğine göre arkadaşlar bunlar on sekiz kişi. Bunu hemen söyleyebiliriz. Toplam otuz altı arkadaş var. on sekiz kişiye dört meyve suyu, geriye kalanlara iki ya da üç meyve suyu siparişi veriyor. Devam edelim. Ahmet'in davet ettiği arkadaşlarından iki adet meyve suyu ikram edeceği arkadaşları bu kutlamaya gelmiyor. Meyve sularının tamamını kutlamaya gelen arkadaşlarına da başlangıçta planladığı sayının birer fazlası olacak biçimde ikram ediyor. Şimdi arkadaşlar buradaki mantıkta ben şunu anlamaya başladım. Şöyle mesela bu iki adet meyve suyu alan kişi sayısı, atıyorum bunlar üç kişi olsaydı, bakın bunun meyve suları ne yapacak? Diğerlerine dağılacak ve arkadaşlar ve diğerlerinin sayısında bir artıni söylüyor. Her biri bir tane almış olsaydı, bakın bir meyve suyu almış olsaydı, bu her biri bu bir taneyi diğerlerine dağıtacaktı ve dikkat ederseniz bu üç ise bunlar da ne yapacaktı? üç kişi olacaktı. Ama burada bir kişi iki adet aldığına göre iş değişiyor. Bu durumda arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Bu üç adet ve dört adet alanların toplamı şu iki adet alanların iki katı olmalı ki arkadaşlar buradan dağıtılanlar karşı tarafa geçince her biri bir fazla almış olsun. E şimdi bunlar zaten on sekiz kişi. Bakın şuraya altı dersem şu on iki olacak. Bunun gerçekten iki katı bunların toplamına eşit. Bakın çünkü burada on iki kişi olursa iki meyve suyu dağıttık. yirmi dört tane meyve suyunu bu yirmi dört kişinin her birine bir tane dağıtacak şekilde verirsek her biri bir artmış olur. Demek ki iki adet meyve suyu alanlar on iki kişi, üç adet olanlar altı kişi, dört adet alanlar ise on sekiz kişidir arkadaşlar. Evet, ne diyor? Kutlamada kaç adet meyve suyu ikramı yapılmış? Arkadaşlar on iki kere iki yirmi dört buradan gelir. altı kere üç on sekiz buradan gelir. on sekiz kere dört yetmiş iki de buradan gelir. Şurayı toplarsak doksan, yirmi dört daha eklersek yüz on dört, yani cevap A seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Bunu ben denklemsiz çözdüm ama sizler arkadaşlar denklemle de çözebilirsiniz. Bunu da şu şekilde yapabilirsiniz. iki adet alanların sayısına A derseniz üç adet alanlar on sekiz eksi A olacak ve dört adet meyve suyu alanlar zaten on sekiz kişi arkadaşlar. Şimdi burada şu iki A adet meyve suyunu şuraya dağıttığınızda her biri bir fazla olacak şekilde denkleminizi kurarsınız ve soruyu çözebilirsiniz ya da toplam dağıtılan meyve suyu sayısından da gidebilirsiniz. Ama ben her zaman söylüyorum, mümkünse arkadaşlar yüzde doksan doksan beş oranında bütün T Y T problem sorularını denklemsiz çözebilirsiniz. Bir tane bilmedin en fazla iki tane denklemli soru çıkar. Geri kalanlar emin olun on dört sorudan on iki tanesi denklemsiz pratik bakış açısıyla çözülür. Her deneme yüzde doksan dokuz böyledir arkadaşlar. ÖSYM'nin bütün denemeleri böyledir. Uzun denklem istemiyor, bakış açısı istiyor. Bu yüzden problemler videolarımızı sonuna kadar çok güzel bir şekilde izleyenler zaten ne dediğimizi anlamışlardır. Bu seriyi izlemeyenler kaçırmasın ve en baştan itibaren günde beş tane yedi tane izleyip hemen bir ayda eritsin diyorum. Daha sonraki günün problemlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.